Vallahi ben de üzüldüm babacanlar ya. Oğlum burada böyle yattığımız için olan bitenden hiç haberimiz olmadı.
Hiç sorma ya. Benim bile neşem kaçtı namussuzum ya.
Ya üzülmeyin bu kadar be. Oğlum cana geleceğine mala gelsin demişler. Bak Ali aklı başında bir arkadaşımız. Herhalde canı yanınca biraz fevri davranmış. Hepsi odur be.
Aman abicim ne fevri davranması ya. Ortalığı ayağa kaldırdı adam.
Bulunmazsa yok yere başımız yanacak. En az 10'ar gün hapis diyorlar. Hem de alayda değil tümende.
Ha. E ben tümende de yattım. Yani fena yer değildir aslında ha. <laughs> Ya oğlum şaka yaptım be. Bakın merak etmeyin, olmaz bir şey. Bak yarın ben çıkarım buradan. Gündüz çarşıda gidin tozun eğlenin. Akşam hep beraber konuşuruz Ali ile. Tamam. Ha?
Ha, tamam.
Tamam abicim. Tamam.
He, çözdü bile olayı Arıza. Ula Arıza şey gibi adamsın.
Hı.
Neydi ola o büyücünün adı? Gandal mıydı, Gondol muydu, ne öyle bir şey.
Kusura bakma Hamza, biraz gürültü yapacağız ama.
Bıktık oğlum senden, bıktık taka.
Yeter be!
Bıktık ulan senden.
Ulan yeter ulan!
Gel lan
Yeter ulan! Yeter ulan!
Nasılsın babacan?
İyi değilim.
Ben de revirde yatıyordum. Başına gelenleri duydum. Üzüldüm. Geçmiş olsun.
Eyvallah sana da. Yalnız takıldığın adamlara dikkat et. Arada eli uzun biri var.
Ayıp olmuyor mu Ali?
Lafım sana değil. Sen de yoktun o gece burada.
Olsan bana da laf edeceksin yani. Sıkardı o biraz.
Sıkardı sıkmazdı. Senin bir şeyin çalınsa ne hissederdin?
En azından hemen çalındı demeyiz hoca. Kaybolmuşsa kimseye iftira atmayalım deriz.
Daha bir aydır tanıyorum sizi. Nereden bileyim hırlı mısınız, hırsız mısınız? Üstelik sen o gece çok ilgilendin kolyemle ha?
Ya ben de yanındaydım be ya. Şakasına takıldı adam. Abartma sen de.
Konuşana bak. Zaten nasıl seni tutup da koğuşçu yaptılar anlayamadım. Kurda kuzu emanet etmişler.
Ve bunu var ya.
Şş, bak şimdi Ali biraderim. Bir yere kadar üzüntünü anlarız. Herhalde senin için değerliydi.
Ya bırakın tıraşı Allah aşkına. Ne bileyim aranızdan birinin çalıp da çarşıda satmadığını ha? Üstelik senin bir de paraya ihtiyacın vardı.
Ne diyorsun lan sen?
Hamza.
Ha?
Hamza. Ula dur uşağım.
Hamza yavaş.
Tutun oğlum şunu.
Hamza sakin ol.
Lafını geri al.
Almıyorum.
Sen kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin sen puş? Ha? Başlarım kolyene. Nereden çıktın lan sen? Gebertirim ulan seni. Kim hırsız lan ha? Kime hırsız diyorsun sen? Ha? Çekilin be! Çekil Ferit! Sen kime hırsız diyorsun ha? Kim hırsız ulan? Ha?
Dur.
Kalk ulan! Geberteceğim ulan seni! Gebertirim ulan! Gebertirim! Kim hırsız? Kim hırsız lan?
Dur abi, sakin ol.
Dur abi.
Al lan işte. Al sana kolye. Senin yatağında.
İçinde kızın birinin resmi var diye mi bu kadar önemli Ali ha?
Kızın biri değil o. Karım o benim. Daha doğrusu karımdı. 3 sene önce öldü.